Merhaba arkadaşlar. Bugün size vize aldıktan sonra uçak biletleriyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Birkaç arkadaşımız da sormuştu. Biletleri kendi cebimizden mi karşılayacağız yoksa Kanada bu konuda yardım ediyor mu bize diye. Bugün bir araştırma yaptım. Ayın 11'inde bir şey yayınlamışlar Kanada kendi sitesinde. Bu Ukraynalı vatandaşlara verilen vize, özellikle verilen kişilere yakında 3 tane uçuş planlanıyormuş. Bunlar Polonya üzerinden yapılacakmış arkadaşlar. 23'ünde, 29'unda ve ayın ikisinde planlanıyormuş. Ama şu an kesin olmamakla beraber bir tane internet sitesi vermişler. Bunun linkini videonun altına bırakacağım ben. Eğer yakın zamanda vize almış gitmeyi düşünen arkadaşlar varsa o siteye girip bir form var. Formu doldurmaları uygun olacaktır bence. Az sonra siteye de girip size nasıl doldurulacağını da göstereceğim. Aynı zamanda arkadaşlar bu sitede şu bilgi de yazıyor. Eğer Kanada'ya vardıktan sonra kalacak yeriniz yoksa 14 güne kadar konaklama sağlayabilecekleri yazıyor burada. Onun dışında oradaki hayata daha çabuk adapte olabilmesi için yeni programlar hazırladıklarını, işte dil kursu olsun, oraya adaptasyon sürecindeki diğer işte çocuklarınızın okula kaydıydı, iş bulma, ev bulma, bu gibi konularda da rehberlik edilebileceğini yazıyor. Ben araştırma yaparken birkaç site bulmuştum arkadaşlar iş bulmak için. O sitede özellikle Ukraynalılar için de bir program var. Gelecek videomda o konuda size bahsedeceğim. Bunun dışında kayda değer bir bilgi var mı diye bakıyorum arkadaşlar.
Yaklaşık 10.000 Ukraynalıya uçuş yardımı planladıkları yazıyor aynı şekilde burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o web sitesini göstereyim size. Aşağı videonun altına da bu linki bırakacağım. Bu siteye girdiğiniz zaman arkadaşlar böyle bir şey karşımıza çıkıyor. Şu an hala planlama aşamasında olduğunu ama yine sizin bilgilerinizi göndererek mail adresinizi yazarak onların size dönüş yapmasını sağlayabilirsiniz. Burada ailenizin kaç kişilik olduğunu yazıyorsunuz arkadaşlar bu bölüme. Bu bölüme Avrupa'nın hangi şehrinden uçmayı planladığınızı, buraya da Kanada'nın hangi bölgesine ya da şehrine gitmek istediğinizi yazmanız gerekiyor. Geri dönüş sağlanabilmesi için de buraya mail adresinizi yazarsanız iyi olur arkadaşlar. Ondan sonra submit deyip bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu an kesin bir şey yok. Herhangi bir şey olursa mail yoluyla geri dönüş sağlayacakları yazıyor. Normalde burada bilgi vermiş aslında. Biz bu vizeyi alan vatandaşlara bir şekilde iletişime geçip burada diyor arkadaşlar yaklaşan günlerde diyor bu Ukraynalılara, bu Ukrayna programıyla vize verdiğimiz insanlara kontak kurup uçuşlar hakkında bilgilendirme yapacağız diye burada not düşmüşler ama siz yine de bu göndereceğim linkten bir form doldurun, bilgilerinizi doldurun, mail adresinizle beraber gönderin. Belki daha kısa sürede size ulaşmalarını sağlayabilirsiniz. Yine bu gibi yeni bir bilgiler aldıkça arkadaşlar video çekeceğim. Yine aklınıza takılan bir şey olursa arkadaşlar videonun altına yazabilirsiniz. Yeni çektiğim videoların hemen görmek istiyorsanız arkadaşlar abone olarak bana da destek olabilirsiniz. Videoların altına da sorularınızı iletebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bilgiler oldukça ben sizinle bu şekilde paylaşacağım. Etkileşimde kalacağım arkadaşlar.